Merhaba arkadaşlar. POMEM parkurunun beşinci etabı olan takla istasyonunu göstereceğiz bugün sizlere hocalarımla birlikte. İlk olarak taklaya girişimiz, girişimiz ve çıkışımız olarak arkadaşlar üç etapta anlatacağız. İlk olarak taklaya girişimiz nasıl olmalı? İlk olarak arkadaşlar sol adımlar için arkadaşlar sağ destek ayağını atıp sola giriş yapabiliyorlarken sağlaklar da arkadaşlar tam tersi sol destek ayağını atıp sağ ile giriş yapabiliyorlar. Bundan sonraki evre arkadaşlar taklaya girişimiz nasıl olmalı? İlk olarak arkadaşlar el ayak parmak uçlarımız karşı gösterecek şekilde kesinlikle e, parmak uçlarımız arkadaşlar yukarı göstermeyecek şekilde sadece karşıya alabileceğimiz şekilde arka ayağımız çok uzun da değil, önde de değil arkadaşlar. Baş bölgemiz kesinlikle arkadaşlar boyun ve baş kısmını atmıyoruz. Bu bizim hem başımızı döndürmemize sebep olur hem de taklada arkadaşlar e, yani düzensiz bir şekilde kalkmamızı sağlar arkadaşlar. Burada arkadaşlar sırt bölgemizde atmamız daha uygundur arkadaşlar. Taklayı ilk olarak gösteriyorum hocalarımın izniyle. Evet, attıktan sonra arkadaşlar en büyük hatalardan birisi de taklaya çift çıkmamız arkadaşlar. Bu bizim hızımızı kesmemizi sağlıyor. Vücut postürümüzün bozulmamızı sağlıyor arkadaşlar. Bunu bunun bir tık üstü arkadaşlar bu şekilde gösteriyor. Hocalarımla birlikte göstereceğiz. Kalktığımızda arkadaşlar bir adımımız önde, bir adımımız geride olacak şekilde kalk, kalkacağız arkadaşlar. Hocam bir giriş alabilir miyiz? Hocam sadece giriş. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi el ayak parmak uçları karşıyı gösteriyor. Boyun bölgesi karna doğru çekiyor arkadaşlar. Burada arkadaşlar kesinlikle baş bölgesiyle atmıyor. Bu da kesin sakatlıklara sebebiyet verebilir. Hocam atabilir miyiz? Bir de, evet gördüğünüz gibi arkadaşlar kolu vurdu. El ayak parmak uçları karşıyı gösterdi. İkincisi arkadaşlar bir adım önde bir adım geride çıktı. Hocam bir alabilir miyiz? Sağ girebilir miyiz? Evet gördüğünüz gibi tekrar arkadaşlar kolu vurdu. Ayak parmak uçları gideceği yeri gösteriyor. Çift çıkmıyor hocam. Hocam üçünü birleştirebilir miyiz? Ayrıca sola girebilir miyiz? Evet gördünüz sola girdi. Sola çıktı. Sağ atıp arkadaşlar diğer istasyona iki adımla girebiliyor. Hocam bir birer tane daha alabilir miyiz hızlı şekilde? Evet sağ ile geldi arkadaşlar. Vurdu. Gördünüz arkadaşlar hızı kesmedi. Buyurun hocam. Hızlı şekilde. Bravo. Vücut postürü bozulmadı. Hocam sola alabilir miyiz? Evet hocam hızlı bir şekilde hızlı bir şekilde toparlanmasını sağladı hocam. Hocam birlikte hızlı bir şekilde tekrar alabilir miyiz? Hocalarımla birlikte. Evet gördüğünüz gibi sağ girdi, sağ çıktı. Bravo, sağ girdi. Hocam sol alabilir miyiz? Sol girdi. Evet ben de geldim hocam. Sonra çıkıyoruz arkadaşlar. Evet hocam bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.